Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. yirmi dokuz Nisan altı Mayıs tarihlerine niyet aldım arkadaşlar. Hazırsanız sizler de şöyle dileklerinizi tutun, niyetinize odaklanın. Ben de sizin için güzel bir kahve falı bakacağım. Tabii ki evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve fincanımı açıyorum sevgili teraziler. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar çok çok böyle bazılarınız bayağı yol ayrımına gelmişsiniz. Çok düşünmüşsünüz ama bakın burada aşırı düşündüğünüzü gösteriyor bir taraftan. Bir de yol ayrımına geldiğinizi gösteriyor. İki yol var. Birini tercih edeceksiniz. İşle ilgili olur, aşkla ilgili olur. İki yoldan birini tercih etme zamanı. Heyecanlısınız da. Ee, kararınızı vereceksiniz. Ama şöyle bir şey var. İki yolda sizin için hayırlı görünüyor arkadaşlar. Yani kötü bir şey, negatif bir şey görünmüyor. Hani çok kararsızsanız sizin için en böyle fayda olduğunu düşündüğünüz yol tercih edeceğinizi görüyorum. Çünkü her iki durumda da çok olumsuzluk görünmedi. İşle ilgili yani iki tane iş olabilir. Önünüzde tercih yapabileceğiniz, ikisi de hayırlı olabilir. Ya da kalmak, gitmek durumları, ikisi de sizin için böyle güzel bir enerji, farklı bir e, hayır da olabilir. Hani onu demek istiyorum arkadaşlar. E, bir tercih yapıyorsunuz diyor. Şimdi teraziler olarak manevi yönden özellikle böyle kendinize dönmüşsünüz. Bir şey var ama böyle içinizde e, nasıl desem arkadaşlar, se- sevmek istiyorsunuz, sevilmek istiyorsunuz, gerçek aşkı arıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Çoğunuzda hani onu görüyorum ben. Yalnızlık duygusu çok ağır basmış. İşte gerçek aşkı arıyorsunuz ama bir türlü olmuyor. Doğru insan çıkmıyor karşınıza ya da doğru insan çıktığını düşünüyorsunuz ama böyle negatif gelişiyor süreçler. Çoğunuzun hayatında, aşk hayatında partnerinizin ya da sevdiğiniz kişinin ya da aklınızdaki kişinin biraz böyle e, sizden farklı olduğunu görüyorum. Sizi zorladığını görüyorum. Tutarsızlıkları olduğunu görüyorum. Bu da bir adım ilerlemenizi bile engelliyor çoğu zaman sevgili terazi burcu dostlarım. Ama çok sevmek, sevilmek istiyorsunuz siz. O gönlünüzde, yüreğinizdeki o sevgiyi yani gösteremiyorsunuz karşınızdaki kişiye. Ama bunu değer biri yok belki de ya da bir türlü tam böyle olmuyor, oturmuyor bazı şeyler.
Biraz da pişmanlıklar var içinizde. Hani fedakarlıklardan yaptığınız pişmanlıklar. Bir ilişkiniz bittiyse bu ilişkinizde yaptığınız fedakarlıklardan dolayı kendinize kızıyor olabilirsiniz. Ya da e, yani şöyle söyleyeyim, herhangi bir ayrılık durumuyla ilgili. İşte bakıyorsunuz, diyorsunuz ki niye ben yaptım bu fedakarlıkları, ne gerek vardı? Hani kendinize kızıyorsunuz. Keşke diyorsunuz böyle olmasaydı. Ama ne yaptıysanız arkadaşlar öyle gerektiği içindir. Kendinizi de çok fazla sorgulamayın arkadaşlar. Şimdi sizi çok e, rakip gören, yani gerçekten o kadar rakip görüyor ki sizi, diyor ki ben ondan daha iyi olmalıyım, işte ben onun, onun önüne geçmeliyim, daha çok dikkat çekmeliyim filan. Nasıl çabalıyor bir insan yanınızda? Fark ediyorsunuz, onu görüyorsunuz. Biraz böyle taklit de ediyor olabilir yaptıklarınızı. Bir de üstüne üstlük birileriyle sizin aranızı bozmaya çalışıyor. Aynı kişiden bahsediyorum. İmrenme var, hayranlık duygusu var, kıskançlık duygusu var. Bir taraftan birileriyle aranızı bozmaya çalışıyor. Böyle birisi göründü arkadaşlar. Çok da ortalığı karıştırmaya çalışıyor ama olsa bile anlık olur. Yani bir anlık böyle bir şey olur. Sonradan da çabucak sizin toparlayacağınız durumlar olur. Kimseye taviz vermek istemiyorsunuz. Bazılarınız böyle uzun yol, şehir değiştirme, şehir taşınması, farklı bir yere gitme, farklı bir yere taşınma gibi gündemler içinde ama bazı şeyler çok ağır geliyor size. Hani o yükler nasıl olacak, işte yapılması gereken durumların içinden nasıl çıkacağım diyorsunuz, bir sürü şey var. Ee, biraz böyle korkutuyor sizi, yoracağını da düşünüyorsunuz ama o de- değişim geliyor. Yani hayatınızda böyle ev, taşınma, yer değişikliği, bunlarla ilgili süreçler olacak sevgili teraziler. Şimdi varsa kardeşleriniz, yoksa çok yakın dostlarınızla ilgili bu ara biraz sınavlar atlatıyorsunuz. Yani çok böyle birbirinizi incitiyor olabilirsiniz, kırıyor olabilirsiniz. Siz belki küstünüz, incindiniz, kırıldınız. Bunu böyle hani gidip söylemek, kalbinizi, yüreğinizi açmak istiyorsunuz bazen ama bazen de susmak. Yani karşımdaki insan anlasın diyorsunuz arkadaşlar. Çok yakın gördüğünüz birisiyle aranız bozulabilir ama sonradan onun anlamasını bekleyeceksiniz bazı şeylere. Ve diyeceksiniz ki o anlasın, gelsin, özür dilesin ya da toparlasın. Dedim ya, terazi burçları için taviz yok diyorsunuz. Yani bunu çok gösterdi bugün falınızda arkadaşlar. Şimdi şöyle tabağımıza da bakalım sevgili terazi burcu dostlarım. Bakalım tabağımız neler söyleyecek. Dileğinizi tutun şöyle. Siz dileğinizi tutarken ben de bakacağım sizin için arkadaşlar. Dileğiniz oluyor.
Bakın sevinciniz oldu hemen burada. Çok seviniyorsunuz inşallah. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım. Çok e, temeli sağlam ilişkiler kurulabilir bu ara. Temeli sağlam adımlar atılır. Bir ilişkiye mi başlıyorsunuz? Uzun süre devam eder. İşe mi başlıyorsunuz? Uzun süre devam eder. Evlilik ile ilgili karar mı? Çok güzel. Yani alacağınız kararlarda sağlam temeller attığınızı gösterdi. Tabağınıza baktığım zaman direkt bunu gördüm. Sizin e, ama çok kızdığınız, kırıldığınız birisi var. O da size arkadaşlar. Bu kişi kimse ama çok kızmışsınız. Mesaj, mesaj yazacak. Konuşamıyor, kızdığınızı biliyor. Arama yapacak, çekiniyor. Gelecek, çekiniyor. Ama böyle yazarak birazcık kendini anlatmaya çalışacak bu kişi. Ve e, konuşacaksınız onunla. Ve yani şöyle söyleyeyim. Belki hemen geçmeyecek kızmanız ama zamanla geçecek gibi gördüm. Bir böyle sürpriz, birisi size bir sürpriz yapabilir. Bir sürpriz bir şey var arkadaşlar. Sürpriz bir haber. Bir anda işte uzun süredir görmediğiniz biri gelir. Uzun süredir görmediğiniz biri sizi arar. Ya da bir hediye gelir size. Bir şey varsa sürpriz bir haber gelir. Çok uzun süredir beklediğiniz bir haber. Böyle bir sürprize de hazır olun yakında. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.